MİSAL T V kanalına hoş geldiniz.
Valla ben geldim, tutuşmuştu. Üst kat komple yanıyordu yani. İçeri girmek mümkün değildi yani.
Evet. Şu anda aldığınız bilgilere göre üç kardeş ölmüş galiba.
Evet. Üç tane oldu.
Evet.
Evet abi.
Çift ev mi yandı burada?
Efendim?
İki tane mi ev yandı?
İki ev yandı. Yani bir tane boştu.
Ee, iki evde de kendileri mi duruyorlar?
Bir evde duruyor. Bu kırmızı evde duruyor.
Biz kahvede oturuyoruz, baktık burada duman çıktı. Biz geldik, ev yanıyordu. Artık nasıl olduğunu bilmiyoruz.
Evde kimler kalıyordu?
Çocuklar vardı, anası vardı. Çocuklar üçü de yanmış.
Anne babası evde miydi o anda?
Vallahi biz geldik oradaydık. Ama içeride miydi, nasıldı bilmiyoruz.
İzmir'in Bayındır ilçesinde bir evde çıkan yangında üç çocuk hayatını kaybetti. Soğuk Su sokaktaki müstakil bir evde henüz bilinmeyen nedenle yangın çıktı. Çevredekilerin ihbarı üzerine belirtilen adrese itfaiye, sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yangın, itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle söndürüldü. Eve giren ekipler, üç çocuğun öldüğünü belirledi. Kardeş olan çocuklardan birinin üç, ikizlerin ise iki yaşında oldukları öğrenildi. Yangının anne ve babanın evde olmadığı sırada çıktığı öğrenildi. Yangının çıkış nedeni araştırılıyor. Kanalıma abone olup, bir sonraki videolardan haberdar olmak için bildirim seçeneğini açmayı unutmayınız.